Kolay gelsin Ceyhun Bey.
Tabii hoş geldiniz. Buyurun.
Ee, Ceyhun Bey, bu otları nasıl topluyorsunuz? Ne zaman topluyorsunuz?
Bu otlar ne zaman toplanır? Temmuz ve Ağustos aylarında toplanıyor. Tabii kendini bilmez bazı insanlar erkenden de topluyor ama onların hiçbir faydası olmuyor. Temmuz ve Ağustos aylarında bu otlar toplanır ve sabah üç buçuk dört gibi toplamaya başlıyoruz ve gördüğünüz gibi e, gün aydınlanınca, biraz güneş çıkınca bırakıyoruz toplamı. Neden? Hava ısınınca e, otlar özelliğini kaybediyor. Gördüğünüz gibi andız otumuz, e, biz en iyi kalitelisini, en iyisini topluyoruz. Pazar günleri lütfü acetle topluyoruz. Bu otu bulan dedeye yardım ediyoruz. Diğer günler kendimize topluyoruz.
Hmm.
Otumuzun özelliği nedir? Bu ot her yerde vardır ama birçok çeşidi var. Birçok aroması çeşitli olanlar da var. Hepsi şifalı dense de hepsi şifalı değil kesinlikle.
Hmm.
Bizim e, gördüğünüz gibi bu bölge gerçekten de çok şifalı. Ve e, gerçekten de en e, özel otumuz buralardan toplanıyor. Ve en güzel otumuz bunlar bu, buradan toplanıyor. Hani ben de bunu tavsiye ediyorum herkese. Siz de bizimle toplamaya gelmek isterseniz andız otumuzu Temmuz ve Ağustos aylarında, daha önce sabah namazından sonra gittiysek de bundan sonra üç buçuk dört arası gibi geliyoruz ve gün ağarınca bırakıyoruz. Siz de bizimle gelebilirsiniz. Teşekkür ederiz.
Hmm. Rica ederiz.